Sözüne yoğunlaşacağız ve bundan dolayı mutluyum çünkü Tanrı'nın sözü bizi özgür kılıyor. Ancak gerçek bizi özgür kılıyor. Gerçeği Tanrı'nın sözünde bulabiliyoruz. Geçen sefer Koloseliler birinci bölümü baktığımızda Mesih'in yüceliğini anladık. Mesih'in yüceliği harikadır. Şimdi ikinci bölüme baktığımızda Mesih'teki özgürlüğümüzü anlamış olacağız. Ve bu özgürlük gerçekten kaynaklanıyor. Mesih'ten gelen gerçekten kaynaklanıyor özgürlüğümüz. İkinci bölümü paragraf paragraf kısa parçalarla okuyup yorum yapacağız. İlk paragrafa bakabiliriz. İlk paragrafı gösterebilir misin? Ve gönüllü bir kişi yüksek sesle okuyabilir onu. Buyurun, yüksek sesle okumak isteyen.
Gerek sizler, gerek Laodikya'dakiler, gerekse sizler gibi yüzümü hiç görmemiş olanlar için ne denli büyük bir uğraş verdiğimi bilmenizi isterim. Yüreklerinin cesaret bulmasını, sevgide birleşmelerini dilerim. Öyle ki anlayışın verdiği tam güvenliğin bütün zenginliğine kavuşsunlar ve Tanrı'nın sırrını, yani bilginin ve bilgeliğin bütün hazinelerinin saklı olduğu Mesih'i tanısınlar.
Teşekkürler. Pavlus birinci bölümde başladığı konuyu açıklamaya devam ediyor. Tanrı'nın sırrı. Tanrı'nın sırrı nedir? Tanrı'nın sırrı Mesih kendisi. Fakat Mesih eski antlaşmada saklıydı. Gizliydi, örtülüydü. Örtülüydü. Örneklerle, simgelerle, gölgelerle örtülüydü. İsa Mesih'le ilgili eski antlaşmada birçok ayetler var ve İsa Mesih'le ilgili gerçek eski antlaşmada net ve çok açık değildi. Ama İsa Mesih dünyaya gelip yaşadıktan sonra, hayatını verdikten sonra, dirildikten sonra, göğe yükseldikten sonra onunla ilgili hiçbir şey gizli kalmadı ve Tanrı'nın sırrı tamamen açıklandı. Kurtuluşa giden yol Mesih aracılığıyla tamamen açık oldu. O yüzden Pavlus bu sırrı iyice anlattı. Ve en önemli olan, bu sırrın en önemli olan bir şey, bütün bilgi ve bilgelik Mesih'te saklıdır.
Burada Pavlus dediği gibi bilgi ve bilgeliğin tüm hazineleri Mesih'te saklıdır. Bilgi gerçeğin anlaşılmasıdır. Bilgelik ya da hikmet ise öğrenilen gerçeğin uygulanabilmesidir ve bunlar hepsi Mesih'te saklı. Kurtuluşumuz ve sonsuz yaşamla ilgili gereken neyse Mesih'te bulunuyor. Mesih dışında sonsuz hayatla ilgili başka yerde aramamız gerekmiyor. Çünkü Mesih gerçeğin insan biçimi almış haliydi. Mesih insan vücudu aldı, insanlar arasında yaşadı ve kendisi çok cesur bir şekilde şöyle dedi: yol, gerçek ve yaşam benim. Yani gerçek olan hiçbir şey hiçbir zaman onun sözleri ya da onun işlerine çelişkiye düşmeyecektir. Ve Pavlus Mesih'ten birazcık değil, tamamını almak e, istiyor, bizleri teş- teşvik ediyor. Birazcık tatmak değil, onun tüm zenginliğine kavuşmak. Mesih'i tam, tam anlayışla tanımak, tanımamızı istiyor Pavlus. Ve erdemli hayat sürmemiz için gereken tüm bilgi ve bilgelik Mesih'te bulunuyor. Mesih'te eksiklik ya da birazcık değil, tam yeterlilik ve tam doluluk var. Eğer bütün bilgi ve bilgelik Mesih'te saklıysa, klasik bilimi atan insanlar birçoğu Mesih imanlısı oldukları hiç şaşırtıcı değil. Bazıları, sadece bazıları örnek verelim. Michael Faraday, Nicolas Copernic, Galileo Galilei, James Joule, Johannes Kepler, Kepler, Blaise Pascal, Louis Pasteur, René Descartes, Roger Bacon, Joseph Henry, Isaac Newton, Mikhail Lomonosov ve birçok daha. Bu çok kısa, çok azıcık bir e, örnek. Birçok bilim insanları ama klasik bilimi atan insanlar Mesih imanlısıydı. Tanrı'nın sırrı açıklandıktan sonra Mesih'teki özgürlüğümüz net oluyor. Ben bugün söyledim ki Mesih'teki özgürlüğümüz için konuşacağız. Ama bu özgürlüğü anlamamız için önce bu Tanrı'nın sırrı açıklandı. Tanrı'nın sırrı Mesih kendisidir ve onda tüm tam özgürlüğümüz var. Nelerden özgürlük şimdi bakacağız. Sonraki paragrafa okuyalım, çevirebiliriz.
Ve gönüllü olan varsa bunu yüksek sesle okuyabilir.
Kimse sizi kulağı okşayan sözlerle aldatmasın diye söylüyorum bunu. Çünkü her ne kadar bedence aranızda değilsem de ruhça sizinle birlikteyim. Düzenliliğinizi, Mesih'e imanınızın sağlamlığını görüp seviniyorum. Bu nedenle Rab Mesih İsa'yı nasıl kabul ettinizse ondan öylece yaşayın. Şükranla dolup taşarak onda köklenin ve gelişin, size öğretildiği gibi imanda güçlenin.
Teşekkürler. Belli ki Kolose'de bir sorun varmış. Bazı öğretiler, kulağı okşayan öğretiler bulunuyormuş ve bunlar sıkıntılıymış. Hangiler olduğunu bilemeyiz ama tahminimiz olabilir çünkü tarihsel kaynaklardan biliyoruz ki birinci ve ikinci yüzyılda Gnostisizm çok yaygınmış. Gnostisizm Antik Mısır ve Antik Yunan mistik ve okult fel- felsefesiydi. Terim olarak Gnostisizm, Gnostis kelimesinden türeniyor. Ee, ve Gnostis, bu eski Yunanca kelimesi, sezgi veya düşünmek yoluyla edinilebilen bilgi ya da aydınlanma anlamına geliyor. Gnostis, Gnostisizm, kurtuluş yolu ve sonsuz yaşamla ilgili gerçekleri Mesih'te değil, düşünme yoluyla, meditasyonla, aydınlanma yoluyla kavramaya çalışıyor. Ve bazı bilgiler, gizli olan bilgiler herkese açık değil, sadece derin derin düşünen ya da sezgi e, yoluyla e, ulaşabilecek diye e, bir iddia vardı. Fakat bu sözler ne kadar hoş gelse de bunlar kulağı okşayan sözler. Kurtuluşla ve sonsuz yaşamla ilgili bütün bilgi Mesih'te bulunuyor ve başka bir yerde gizli, saklı değil. Gelecekle ilgili bazen şeytan da bilgi, şeytan ve onun kötü ruhları bilgi verebiliyor. Çünkü şeytan ve onun cinleri de gelecekle ilgili birçok şey biliyor. Fakat şeytandan gelen bilgi yıkıcıdır. Tanrı'dan gelen bilgi her zaman yapıcı. O yüzden gelecekle ilgili bilgimizi hangi kaynaktan aldığımızı çok dikkatli olmalıyız.
Hedefimiz yalnız geleceği bilmek değil. Hedefimiz Yaratan'dan öğrenmek. Bu evre, evreni yarat, Yaratan'dan e, alıp dolmak. Bu Gnostisizmi konuşuyoruz. O eskide kalmadı. Bugün de de modern versiyonları var. Meditasyon, yoga, medyumlar gibi bir sürü yerde onu görebiliyoruz. Ama içimizde kutsal ruh bulunuyor ve kutsal ruh aracılığıyla biz temelde kalabiliyoruz ve doğru öğretişte durabiliyoruz. Yanlış öğreti, öğretilerden özgürüz. Mesih bizi özgür kılıyor. Sonraki par- paragrafa bakabiliriz. Başka nelerden özgür olduk? Boş felsefelerden özgürlük. Bunu kim okuyacak?
Dikkatli olun. Mesih'e değil de insanların geleneğine, dünyanın temel ilkelerine dayanan felsefeyle, boş ve aldatıcı sözlerle kimse sizi tutsak etmesin. Çünkü Tanrılığın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor. Siz de her yönetim ve hükümranlığın başı olan Mesih'te doluluğa kavuştunuz.
Teşekkürler. İnsanların geleneği, adetleri, kuralları, dünyada o kadar çok a, felsefe akımları var. Ve bazen bu felsefeler bizi aydınlatıyor ama bazen özgürlüğümüzü de e, çalmaya çalışıyor. Çünkü çoğu dinler felsefeler üzerinde kurulmuştur. Dinler e, insani çabayla, bazı kurallarıyla, kuralların düzeniyle insanları Tanrı'ya ulaştırmaya çalışıyorlar. Tanrı'ya memnun etmeye çalışıyorlar. Tanrı'nın beğenisini kazanmaya çalışıyorlar. Fakat bu e, kuralların düzeni hiçbir zaman insanlara kurtuluşa götüremiyor. Ve Mesih bu düzenden, bu felsefi, boş felsefelerden özgür kıldı. Pavlus diyor ki, Tanrı'nın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulundu. Mesih dışında hiçbir başka dinsel uygulama ya da felsefeye gerek yok kurtulmak için. Ve biraz değil, tüm tanrısal doluluk Mesih'tedir. Mesih kendisi Tanrı'dır.
Dünyada insan biçimde yaşadığı zaman da tamamen Tanrı'ydı. Ve bu Pavlus'un açıklaması, Tanrı'nın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor. Çok önemli çünkü Pavlus yaşadığı zaman ve bu Koloseliler orada yaşadıkları zaman Gnostisizm yaygındı ve Gnostisizm İsa Mesih'in Tanrı, tanrısallığı reddediyordu. O yüzden Pavlus'un ikrarı tüm doluluğu Mesih'te bulunuyor. Çok önemlidir. Bugün de bizler için hala önemli bu inan. Sonraki paragrafa bakabiliriz. İnsani ve şeytani yargıdan özgürlük. Bu paragraf üzerinde biraz daha uzun duracağız çünkü açıklanacak çok önemli gerçekler var. Bunu kim okuyacak?
Ayrıca Mesih'in gerçekleştirdiği sünnet sayesinde bedenin benliğinden soyunarak elle yapılmasını yapılmayan sünnetle ondan sünnet edildiniz. Vaftizde onunla birlikte gömüldünüz. Onu ölümden dirilten Tanrı'nın gücüne iman ederek onunla birlikte dirildiniz. Sizler suçlarınız ve benliğinizin sünnetsizliği yüzünden ölüyken Tanrı sizi Mesih'le birlikte yaşamaya kavuşturdu. Bütün suçlarımızı O bağışladı. Kurallarıyla bize karşı aleyhimize olan yazılı antlaşmayı sildi. Onu çarmıha çıkarak ortadan kaldırdı. Yönetimlerin ve hükümranlıkların elindeki silahları alıp onları çarmıhta yenerek açıkça gözler önüne serdi. Bu nedenle kimse yiyecek içecek, bayram, yeni ay ya da şabat günü konusunda sizi yargılamasın. Bunlar gelecek şeylerin gölgesidir. Aslı ise Mesih'tedir.
Teşekkürler. İnsani ve şeytani yargıdan özgürlük. Bakalım bu yargı neye bağlı? Bu yargının temeli neydi? Bunu açıklamak için önce sünnet edildiniz, gömüldünüz ve dirildiniz kavramlara bakalım. Sünnet. Sünnet Yahudiliğin tipik bir dinsel töreniydi. Erkek çocuğun bedenine uygulanan küçük bir cerrahi girişimi. Fakat bu sünnet fiziksel bir girişim olsa da ruhsal bir anlamı vardı. Ve onun anlamı Tanrı, insanların günahkar, yenilemeyen, Tanrı'ya karşı isyankar doğasını kesmek, öldürmek, atmak. Maalesef Yahudiler bu ruhsal anlama değil, törenin kendisine takıldılar. Ve İyi ve e, bu sünneti uygulamakla sadece, sadece bu fiziksel eylemle Tanrı'ya memnun etmeye çalışıyorlar ve ben sünnetliyim, o yüzden artık Tanrı'ya memnun ettiğimi düşünüyorlar. Fakat bu günahkar doğası üzerinde hiç çoğu zaman düşünmüyorlar. Şimdi burada Pavlus diyor ki Mesih bizleri ruhsal sünnet ettirdi. Nasıl, ne demek bu? Bu ruhsal sünnet çarmıh ölümünü işaret eder. Mesih'in gerçekleştiği sünnet fiziksel sünnet değil. Ruhsal bir sünnettir ve çarmıhta gerçekleşti. Bunu anlamamız için Adem'e dönelim. Yaratan Adem'i, Adem ve Hava'ya kusursuz bir şekilde yarattı ve onlardan kendisine bağlı olmalarını istedi, itaat etmelerini istedi. Onlara yaşamak için, bol yaşamak için tüm kaynakları sağladı. Tek isteği kendi, kendisine bağlı ve sadık kalmasıydı. Fakat Adem ile Hava sadık bağlı kalmadılar. Yaratana sırt çevirdiler, ona güvenmediler ve bu eylemiyle isyan ettiler. İsyankar oldular ve bu isyankarlık Adem'den sonra her sonraki doğan insanda bulunuyor. Biz bu dünyaya Adem'den gelen mirasla doğuyoruz. Ruhumuz Tanrı'ya karşı, Yaratana karşı ölü ve duyarsızdır. Adem günah işledikten sonra onun ruhu Yaratana karşı öldü, günaha karşı canlandı. Ve her insan bu modunda dünyaya doğuyor, bu programda, bu, bu yazılımla dünyaya doğuyor. Yaratana karşı isyankar ruhuyla. Günaha karşı canlı, eğilimli, fakat Yaratana, Tanrı'ya karşı ölü, ölü ruhu. Ve Mesih İsa çarmıhta insanların bu günahkar doğasıyla, Tanrı'ya karşı isyankar doğasıyla özdeşleşti.